Teşekkürler.
İnşallah bize de gelir.
Onlar artık kendi düşünceleri. Ben kapatmadım. Ben açıyorum her zaman. Yani çekinmiyorum da. Yani temizliğine dikkat ettikten sonra bir şeyden korkmayacaksın. Sokağa çıkmayanlar da her şeyine dikkat edecek, temizliğine dikkat ettikten sonra bu virüs olayı gelip geçici. Yani 3 ay, 1-2 ay sonra bir şey kalmayacak. Bunlar da unutulacak. Aynı kuş virüsü, ondan sonra domuz gribi gibi olay şeyler aynısı unutulacak bu da.
Abicim gerçekten ciddi bir konu bu. Şimdi devletimiz, milletimiz buna bir önlem alıyor. Yalnız biz vatandaş olarak buna uymak zorundayız. Uymalıyız da yani. Bu büyük bir sorundur yani. Şey olarak, ulus olarak.